Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün dokuz Aralık Çarşamba. E, Lohman Sandy kümesinin içindeyiz şu an. E, bugün e, bugünkü konumuz e, sıkça sorular, so, genelde konuları şöyle seçiyorum. Sık gelen sorulardan bakıyorum ki artık onun, onun üzerinde soru geliyorsa artık o gün, o haftanın konularını, o günün konusunu öyle seçiyorum. Öncelikle e, hem yorumlarda hem de Instagram'dan yolladığınız yorumların o yüzden önemi yüksek. Oradan sorularınızı sorup ben de oradan e, çok sorulan sorulara göre bir video çekiyorum. E, bu hafta genelde sorulan soru şu. E, Lohman Sandy Tinted Ataks grubu besledim biliyorsunuz. Lohman Sandy artık yumurtaya başladı. Yani yumurtluyorlar şu an. iki üç koli yumurtamız çıkıyor. E, Lohman Sandy mi, Tinted mi, Ataks mı, bu üçü arasındaki farkları sayar mısınız? Yani farkları anlatır mısınız? Hangisi daha verimli, hangisi daha dayanıklı? Bunlarla ilgili e, bilgi vermek için bugün bir video çektim. Ama öncelikle e, küçük bir hatırlatma yapacağım. Lohman Sandy'yi, şimdi Tinted'i yaklaşık iki veya üç kere hem civcivden hem de yarka alarak besledim. Ataks'ı da öyle, hem civcivini aldım hem yarkasını aldım. E, defalarca besledim. Üçüncü veya dördüncü oldum. Ama Lohman Sandy ilk alışımız ve kılavuza gelişi. Yani daha sürecin, ama bunu tamamıyla civcivden alıp büyüttüm. E, o yüzden e, şöyle yakın çekimde de bir yandan tavukların içinde ne gezeyim. Şu an Lohman Sandy grubundayız. Yani bu Lohman Sandy'yi bu anlatışım birinci anlatışım. Yani bu yaklaşık sekiz ay sonra bir daha anlatacağım. Ama şu an gözüken e, ve bu hayvanlardan bugüne kadar nasıl verim aldık? Çünkü ben bunları civcivken yetiştirdim. Yani civcivlerini kuluçkahaneden, has tavuktan aldım. Buraya getirdim ve yaklaşık şu an altı ayı geçen bir uzun bir süre oldu ki hayvanlarımız ancak yumurtaya başladı. Yani o süreç de önemli. Öncelikle şöyle başlayayım direkt fazla uzatmadan. Gördüğünüz e, Lohman Sandy. Tinted'e benziyor. Sadece aralarında küçük küçük, şöyle yakın çekim alayım. Siyah siyah. Küçükken, civcivken daha fazla belli oluyordu. Ama şöyle göstereyim. E, büyüyünce daha çok araya kaybolan e, bir yapısı var. Bu Lohman e, Sandy. Bu hayvanları e, civcivlerini de Tinted gibi e, kuluçkahaneden aldık. Bu hayvanları Ataks grubuna geçelim şimdi sıralan. Ataks bildiğiniz gibi e, siyah tavuk dediğimiz, e, Ankara tavuğu da diyorlar bazı yerlerde. Bizim kendi ürettiğimiz bir cins. Şimdi Lohman, e, at, önce Ataks'tan başlayayım. Ataks e, tamam güzel dayanıklı hayvan. Biraz vahşi bir hayvan. E, verimi yüzde seksen seksen beşlere ulaşınca tamamdır diyorsunuz. Yani bu hayvan için bu iyidir. Yani pik sürelerinde bu iyidir. E, folluğunu beğenmeyen, e, birbirine dalaşan, e, devamlı sıkıntı çıkaran kümeste bir hayvandır.
E, o yüzden kafese koyulması zordur. E, gezen salma olarak yapılıyor. Ama yumurtasını da ara ara yiyen, tüy dökme sorunu çok fazla olan, bunun da sonucu olarak, ataks grubundan bahsediyorum. Bunun da sonucu olarak hayvanı diyelim bir yaşına geldiği zaman satmanız da zor oluyor. Yani ne oluyor? Bu hayvan artık tüye geliyor, şey tüyü dökülüyor. Hızlı bir şekilde döküldüğü için e, hayvanı satamıyorsunuz. Yani hobicilere veya başka tavuk almak isteyenlere iyi fiyata adam çünkü bakıyor sırtında veya başka bir yerinde herhangi bir tüy döküntüsü olunca e, hayvan genç olsa bile e, kanibalizm dediğimiz bir hastalık var. Yani e, stresten dolayı ve şeyden dolayı artık onun cinsinde olan bir şey, hayvan daha erken tüy döküyor. O zaman da ne oluyor? E, amortisman dediğimiz hayvanı yetiştirdikten sonra hayvanın satışına geldiğimiz sürede hayvan daha ucuz fiyata gidiyor. O zaman sizin yıl içinde yaptığınız karın bir kısmını geri alıyor sizden. E, bu yüzden de e, ataks o yüzden dezavantajı da vardır. Artı avantajları, yani yıllardır en büyük artısı şuydu. E, şöyle yavaş yavaş dolanayım. Şuydu. Yumurtası çok talep görüyordu. Yani tinted piyasaya girmeden önce bu kahverengi yumurta Lohman grubunun ayrı olarak, Lohman grubu çünkü genelde kafes yumurtası olarak anıldığı için veya kullanıldığı için Ligorin gibi bu ataks yumurtasına inanılmaz bir rağbet vardı. Bu da bu yumurtanın yani mecburi besleme gibi bir şey oluyordu. Ee, o yüzden avantajı oydu ama o avantajını da yavaş yavaş kaybediyor. Çünkü üretici tinted ve Lohman Sandy'den yumurtadan para kazandığı için, yani az yem yediği, fazla e, verim verdiği için artık o gruba dönüyor. Yani tüketiciyi de yani biraz zoraki olarak tinted ve Lohman Sandy yumurtasına doğru itiyoruz. E, Ataks'ta son bitireceğim bir şey de var. Yem konusu. E, hayvan yüz yirmi yüz yirmi beş gram arası yem yiyor salmada. E, yalnız yüzde seksen beş verimi dediğim gibi geçiremiyorsunuz. Yani hele de ticari olarak fazla yaptığınız zaman e, bunu geçirmek çok zor. E, şunu da söyleyeyim. Sağlık açısından ya tamam biraz daha dayanıklı olabilir ama zaten şunu göze almanız lazım. Herkesin kümesi şöyle düşünün yani, yok ben kümeslerim o kadar önemli değil, ben salma yapacağım. E, otuz kırk tavuğum dışarıda gezsin, kış yaz önemli değil derseniz tamam, size ataks almanızı öneririm ama ticari olarak yapacağım, hem verimini hem kümesi güzel olacak diyorsanız e, Ataks'tan e, tercih etmemenizi e, söyleyebilirim. Onun dışında Tinted grubu, Tinted artık kendini kanıtladı. İkinci olarak Tinted hem verimi hem büyüyüş, e, civcivden büyütmedeki e, örneğin Ataks'ta e, kanlı ishal ve diğer türlü hastalıklardan ve çok hırçın oldukları için birbirine saldırma küçüklükten beri başladığı için civcivden on altıncı haftaya kadar büyütürken daha fazla, yani yüzde onlara yanaştı e, Ölüm oranı. Ama Tinted'de yüzde iki, yüzde üçlerde kaldı. Lohman Sandy'de neredeyse yüzde bir, yüzde iki seviyelerinde ulaştık. Çok e, büyürken inanın hiçbir şey bize zorluk çıkarmadılar. E, ne kümeslerinde ne ölümde, büyümeleri de iyi oldu. Şimdi Lohman Sandy ve Tinted arasında şöyle bir fark oluştu ama. İkisini de aynı şartlarda, aynı koşullarda büyüttük. Tinted'ler daha erken kılavuza geldi. Lohman Sandy'ler şu an normalde on sekiz on dokuza yaklaştığında Tinted'ler kılavuz veriyordu. Ama şu an e, yirminci haftaya giriyoruz. Ancak kılavuz yani bu şu gruba yani bir buçuk hafta daha geç geldi. Ne bir hastalık ne bir şey, tamamıyla aynı yetiştirme. Şöyle Lohman Sandy'lerde şöyle hafiften kahverengi gördükleriniz e, hastalık falan değil. Yani şöyle boyun altında kızılları görüyorsunuz. Bunlar tamamıyla ırkla alakalı bir şey. Bazılarında çok, bazılarında az var. Yani bakın şurada bir tane daha var. Yani tavuk kendini pisletmemiş. Tamamıyla ırkla alakalı bir şey. Bazıları atıyorum bak şöyle daha fazla siyahı var gözüküyor. İbikleri gördüğünüz gibi yani artık ibikleri kendini göstermiş. Bazılarında e, hala daha yeni yeni çıkmaları var. Şurada birkaç tane horozumuz vardı. E, gözüme gelir sonunda gösteririm. Tinted kendini e, göstermiş bir hayvan. Verimi yüzde doksanlara kadar çok rahat ulaştırabiliyorsunuz. Yani kümeste herhangi bir sıkıntınız yoksa, kümes iyiyse yüzde doksanlara ulaşmak, yüzde doksan beşlere ulaşmak çok kolay. Ki bu salmacı, salma tavukta yani. Ee, onun dışında Lohman Sandy şu an verimine bir şey diyemeyeceğim ama yediği yem Tinted'le aynı. Onunla ilgili fark yok. Verimi e, en az dediğim gibi sekiz ay e, bir cetvel yani bir periyot halinde onu izleyip ondan sonra görmek lazım. Onu o zaman e, size anlatacağım. Tekrar bu videoyu çekeceğim. Yani ikinci aşaması olacak. Ama şu an için Tinted'den e, sadece farkı bir hafta daha kılavuza geç geldi ama yediği yem şu an için aynı gidiyor. Tinted de bizim bütün hepsini kağıt olarak e, döktüğümüz, cetvellere döktüğümüz, e, periyot cetveller var, döktüğümüz kağıtlar var. Gramaj olarak da büyüme şeyi de aynı. Yani Tinted gibi büyüyor. Zaten tavuk kendini çok büyütmüyor. Yani e, örneğin şöyle bir avantajınız da var. Şimdi bakın kümesim, yan kümesim biliyorsunuz yapılıyor. Izgarasını bekliyorum. Yarın öbürsü gün gelir. Şimdi bu kümeste bin sekiz yüz hayvan var. Normalde burada bin sekiz yüz ataks olsaydı işte bakın halinize, yani kafayı yerdiniz. Şu an havalandırmayı daha iyi yapıyorum. Zaten hava soğuk, çok soğuk olduğu için çok sıkıntı yaşamıyorlar ama e, böyle olması iyi değil yani. Çok kalabalık burası. Yani bu şu an hayvan biraz daha küçük. Az daha büyüdüğü zaman yani iki üç ay sonra bu imkansız. Ama yine de bir gördüğünüz gibi bir kavga hali, bir e, sıkıntılı bir durum yok. Ataksa bunu yapamazsınız. Yani bin sekiz yüz tavuğu şu metrekareye sokamazsınız. Şimdi ben burada yaklaşık altı yüz tane hayvanı yan kümese getireceğim. Yine iki bin beş yüz tane olan son kümesteki hayvanlarımdan da altı yüz tane alıp yan kümesi dolduracağız. Yani bütün kümesleri dengeleyeceğim. Sadece plastik ızgarayı bekliyorum. Ee, onun dışında <clears throat> Yani bu bile örnek. Yani Ataks kesinlikle herkes beni arıyorlar. Niye önermiyorsun? Besledim. Ee, önermiyorum. Çünkü yani sonuçta bu işe yeni gireceksiniz. Üretici olarak girecekseniz Ataks'la başlamak mantıklı değil. Çünkü eksiden başlıyorsunuz. Ver, yem fazla gidiyor ki en büyük giderimiz yem. Verim az geliyor, yumurta az geliyor. E, zaten satış sıkıntılı, insanların durumu belli. Niye eksiden başlıyorsunuz ki? Yani verimi yüksek olan bu hayvanlardan Ataks, şey, Tinted ve Lohman Sandy'den başlayıp verimim yüksek olsun, yemim az olsun, bir de dışarıda yumurtamı iyi fiyatlara satarsam ve bu sefer ne olacak? <clears throat> Ee, daha kolay işletmemi sürdürebileceğim. Yani sürdürebilirliğim daha iyi olacak. Tamam, Ataks yumurtasının bir cazipliği var ama şu an piyasada bulmak çok zor. Niye? İnsanlar artık e, Ataks beslemek istemiyorlar. Besleyenler de fiyatlarını arttırıyor. Yani fiyatlarını daha uçuk fiyatlar veriyorlar. iki üç lira fark veriyorlar. E, o zaman da insan onu almak istemiyor. Yani tamam Ataks ama şu anki durumda iki üç lira fazla bir para. Yani üç yüz koli, beş yüz koli aldığınızda yüksek miktarlara <clears throat> geliyor. <clears throat> Özür diliyorum. Boğazım biraz şey oldu. Evet, devam ediyoruz. Ee, tekrar dediğim gibi yani Ataks, Tinted e, ve Lohman Sandy'de verimlilik bu. Gramaj olarak düşündüğünüz zaman on altıncı haftaya geldiğinde bin yüz gramaj, e, yani tavuğun ağırlığı bin yüz gram normal. Ama Ataks'ta bu bin üç yüz, bin iki yüz elli, bin üç yüzlerde oluyor genelde. Ataks daha heybetli, daha büyük duran bir hayvan. Şimdi şöyle göstereyim. Bu Lohman Sandy. Bakın ibiği daha yeni çıkmış. Bu da yani bu daha şey, küçük gibi düşünün. Daha hızlı gelişmiş olan bu. Hem ibiği yüksek hem de ayakları daha büyük. Aralarda böyle e, daha az gelişmişler. Hatta daha daha küçükleri göze batıyor. Ama onlar da e, yumurtaya oturanlar oluyor. Yani e, bu bir haftaya, bir buçuk hafta içinde e, yüzde altmış, yüzde yetmiş seviyelerine gelip bütün tavukların yumurta dökmesi dediğimiz yumurta dökmeye başlayacaklardır. E, ondan sonra zaten çift sarılılar artacak. Bu iki üç hafta çok fazla çift sarılımız çıkacak. Çünkü beş bine yakın tavuk var. E, günlerden baksan sekiz dokuz koli çift sarılı çıkar. Bu iki hafta böyle sürer. Ondan sonra normal yumurtasının e, bin iki yüz gramdan başlarlar. bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüze ulaştım artık çift sarılı biter. bin altı yüz gramdan sonra da yavaş yavaş bin yedi yüz elliye hızlı ulaşır. Ama bin yedi yüz elli bin dokuz yüz gram yani bin sekiz yüz elli gram arasında daha fazla durur hayvan. Yani bir iki, iki buçuk ay durur. Görüyorsunuz yani hayvan e, insandan fazla korkmuyor. E, çok da saldırgan bir hayvan değil. Sakin bir hayvan. Kümeste de sakin, forlukta da sakin. O yüzden Lohman Sandy e, Tinted grubunu öneririm. Verimi yüksek, e, dayanıklı mı? Dayanıklı. Yani kümesinizi iyi yaptığınız sürece. Şu an kümes yirmi iki yirmi üç derece civarlarında. E, bakın oradan e, ızgaralı Kapıyı açmışım. Dışarıda soğuk var ama onunla içerideki sirkülasyonu sağlıyorum. Fanı çalıştırıp e, hayvanları hasta etmek istemiyorum. Yani normalde fanlarımın düğmesine basar çalıştırırım. Ama öyle ızgaralı tel koyuyorum. Oradan hava çıkıyor. Zaten dışarıdan gelen hafiften şu fanların oradan da soğuk geliyor. Bunu kapattım gerçi de. Bir saniye şöyle çevireyim yavaş yavaş. O fanın oradan da soğuk geliyor. Ee, içeride güzel bir hava değişimi oluyor. Zaten yerden yüksekliği yaklaşık altı metre civarı. Ee, o da hayvanı fazla rahatsız etmiyor. Yani içerisi boğuk değil. Konuşurken ben bile rahatsız olmuyorum. E ben rahatsız, şimdi kümese girdiğiniz zaman siz rahatsız olmuyorsanız e bu tavuk da rahatsız olmaz. Yani bu iş bu kadar kolay. Ama içeri girdiğinizde boğuk bir e, amonyak veya şey kokusu, gübre kokusu alıyorsanız, sıkıntılı bir havasızlık görüyorsanız bu hayvanın solunum yollarını etkiler. Hayvanı etkiler. Su içmesini, yem yemesini hepsini etkiler. Çünkü ben biz takip ediyoruz. Dediğimiz gibi her gün cetvelde yazılır. Bu tavukların yediği yem devamlı artıyor. Artmaya da devam edecek. Çünkü hala daha küçük, biraz daha son ondan sonra duracaklar. Ne zaman ki normal periyodik cetvelinize gidiyorsunuz, bir anda örneğin yazın yem düşer. Çünkü çok sıcaklarda hayvan yem yemez ve dışarıda olduğu için verim de biraz aşağı düşer. Yani bunu takip etmeniz lazım. Yani anlayacaksınız ki ya benim her gün beş çuval gidiyordu, dört buçuk çuvala indi. Ne oldu Rahman? Yem mi dolduracaksın? Tamam gel. Ee, yem doldurmaya gelmiş. Yani verim düştüğünü anlamanız lazım. O yüzden program, cetvel çok önemli. Yani takip etmeniz lazım kümesinizi. Günlük çıkan koliyi, verilen yemi, ne kadar gitti, ölüm, yumurta, kırık yumurta, bunların hepsini yazmanız lazım. İşletmenizde her şeyin programlı olması lazım. Aşı takvimi, en son veba aşısını ne zaman yaptırdınız, günler nasıl oldu, herhangi bir hastalık geçirdiyse hemen not alıyorsunuz. Bu hastalığı bu kümes geçirdi. Yani bu kümeste bu hastalık olayı bitti. Bunun gibi bunların hepsini not alıp işletmenizi e, buna uygun bir seviyeye getirmeniz lazım. Şimdi bu kümesten çıkıp e, yeni yap, yan tarafta yaptığımız kümese de bir geçip yayınımı sonlandıracağım. Tekrar e, biliyorsunuz yorumlarda olabildiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. Öyle saçma sapan soru, e, küfür ve yorumlar olmadığı sürece cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden altta e, videonun altında yorumlarınızı yazıp e, ben de e, bildiğim, tecrübe ettiğim her şeyle size cevap verebilirim. O konuda e, sıkıntı yok. Şimdi diyeceksiniz ki otomatik yemlik var ama arkadaş niye böyle dağıtıyor? Şimdi bu kümesin devamı yan kümes. Aslında çocuklar da fazla yoruluyor. Yani plastikler bir an önce gelse çocukların yorulması da azalacak. Şimdi yemi kendi döküyor. Bu kuyunun içinden alıp. Çünkü onun devamı var. Eğer buradan verirsek o tarafa da gidecek. O tarafta hayvan yok ve yem çürümeye kalacak. E, yem sıkıntıya düşer. O yüzden birkaç gün daha böyle idare edecekler. E, günde üç dört defa girip e, bu yemlikleri dolduruyorlar. Bir de şu büyük yemlikleri koymuşuz. Bunları zaten doldurmak zorundalar. Yani her gün dolduruyorlar. E, ama bunlar büyük. sekiz kiloluk. Bunlar yaklaşık bir gün, bir buçuk gün gidiyor.
Şöyle de üstlerini tekrar kapatıyorlar. Tavuklar içine girip gübrelerini yapmasınlar diye. Normalde kümeslerde şuradan sonrası kapalıdır. Ama ben ona gerek duymadım. Yani normalde şuradan arkası e, şu grupta e, yavaş Rahman. Şu grupta e, insanlar genelde yürüme yoludur. Ama ben hayvana daha fazla alan olsun diye öyle yapmıyorum. Şu an görüyorsunuz yemlerin önüne biraz daha yem attılar. Şu hayvan şöyledir. Aslında hayvan tok olsa bile önüne yem atarsanız yine onu yemeye gider. Yani bazen e, yemin yerine gideriz, yemliği sallarız, hayvanlar gelmeye başlar. Yani bunların e, tavuklarda kafa biraz farklı. Şimdi şu kümesten çıkıp diğer kümese de geçip sonra da yayını bitireceğim. Dışarıda şu an hava sıcak olduğuna bakmayın. Sabah eksi dört dereceydi ve inanılmaz bir kırağı vardı. Ee, yarın sabah veya bir sonraki sabah video çekersem bir de o anı görüntüleyeceğim. Sabah aslında erken gelmiştim. İnanılmaz bir e, kırağı vardı. Hani derler ya, kesiyordu yani. E, kafa kesiyordu diyeyim, neyse. Yani öyle bir soğuk vardı. Ee, Ankara'da işlik sezonu açılmıştır. Şimdi buraya da girelim. Hala bıraktığımız gibi kümes. Hem de e, böyle durması da iyi aslında. Kümes e, daha şey oluyor, siz söyleyin adını. E, son bir temizlik daha yapacağız buraya şimdi. Burası kaç gündür dokunulmamış. Buraya küçük bir temizlik daha yapıp dezenfekte edilip e, hem de kümesin temizliği daha iyi olmuş olacak. Gördüğünüz gibi yani duvarlar tamamıyla boyanmış, kireçlenmiş. O bakımdan sıkıntı yok. Bu ızgaraların devamı gelecek. Yani şöyle şu sona kadar ızgara yapacağız. Şöyle bakalım, bu yemlikler sonra dağıtılacak. Bunlar hep temizlenmiş. Şu an ızgaranın üzerinde yürüyorum. Şimdi bu otomatik yemlik, şu gördüğünüz otomatik yemlik oranın devamı. Otomatik yemliklerde kırılma çok oluyor. Yani bu şu an e, aradım. Yenilerini yollayacaklar. Şimdi bunlar garantili. E, bahsettiğim yeni bir e, kalıpta basmışlar. Bu kalıpta sıkıntı yaşıyorlarmış. Biz de çok sıkıntı yaşadık. Yani makinede, motorunda veya herhangi bir yerinde sıkıntı yaşamadık ama bu yemliklerde sıkıntı yaşadık. Kendilerine de ilettik. Ee, sağ olsunlar. Ee, bütün ihtiyaçlarımızı e, ücretsiz bir şekilde e, sıkıntıları hallediyorlar. E, o bakımdan e, çalıştığınız insanların da e, yani tamam adam adam da istemez yani böyle bir mal üretsin veya kalıptan böyle hatalı mal çıksın ve kırık bir dünya herkesten şikayet gelsin. O da istemez ama önemli olan o değil. Bir hata yaptıktan sonra bunun e, telafi etmek, e, bunun çözümünü bulmak ve karşı tarafı e, memnun etmektir. O bakımdan teşekkür ediyoruz. Böyle insanlarla çalışmaya her zaman devam edin. Böyle insanlarla zaten hayatta kaybetmezler. Kümes bu şekilde. E, bunlar eski ızgara, kullanılmış ızgaradır. Temizlenmiş, kullanılmış ızgaradır. Kümesin devamı bu şekilde. Yani o gördüğünüz hayvanların altı yüz tanesi buraya. Bir de son kümesten bir altı yüz tane gelip buraya bin iki yüz tane tavuk koyulacak. Kapılar kapanacak. Burası da güzel bir kümes olacak. İnşallah üç beş gün sonra buradan da size güzel bir yayın yapacağız. Herkese teşekkür ediyorum. Ataks, Tinted, e, Lohman Sandy grubu, E, arasındaki farkları, aklıma geldiğim şeyleri söylemeye çalıştım. Yine sizin kafanıza takılan şeyler olursa bana bildirebilirsiniz. Maliyetlere gelince e, ataksları on altıncı haftaya getirene kadar tekrar söylüyorum. E, şu anki yeni maliyetlerle diye onu değiştirirsek on sekiz buçuk on dokuz liraya yakın maliyet olmuştu. Tintedleri daha düşüktü. iki lira daha. Yani e, her bakımdan civcivden alırsanız bile bu hayvanlar daha karlı. Ee, bir de kılavuz atma süresi yirmi bir yirmi iki ataksların daha uzun. O da bir sıkıntı. Ama sene sonunda, sene içerisinde e, gayet güzel yumurtalama verimi var. O bakımda sıkıntı yok. Hayvan güçlü. E, ve eğer ataks besliyorsanız metrekareye düşen hayvan sayısını ben normalde yedi veririm. Onu altıya hatta beş, beşe kadar düşürebilirsiniz. E, hayvan dediğim gibi çok fazla e, hızlı strese giren, sıkılan bir hayvan. E, ona dikkat etmenizi öneririm. Şöyle dışarıya da göstereyim. Şu an hava ya beş ya altı derece. Güneş var ama e, herhangi bir e, sadece var. Sabah öğleye kadar sisli ve soğuk bir hava vardı. E, Ankara'da artık tavukları dışarı çıkarmak çok ekstrem bir durum oldu artık. Aralık ayındayız. Ama böyle dediğim gibi havalandırmak için böyle kapıların önlerine şey koyuyoruz. Şimdi son kümeste de var aynısından. Şu atakslara da şimdi bir tane ızgara e, arıyorum. Önde vardı. Onlara da koyacağız bir tane. Böyle ezilme olmaz. Yani hayvan şimdi atakslarda olsun bu ezilme de oluyor. Yani birbirlerini izliyorlar güneş. Bunlar da gayet sakin bir şekilde orada yemeğine gidiyor, gidiyor, geliyor, takılıyorlar. O yüzden bir sıkıntı yok. Herkese teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Ee, Gezeyum Tavuk Çiftliği'nden herkese selamlar. Ee, bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum.